Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada, orada, anladım ki çok yanılmışım.
Evet, biz Arife günü buraya geldiğimiz için bagajlarda yer yok. Çok insanlar bagaj taşıyorlar. Bisiklet çok yer kaplıyor. Falan falan falan. Şu anda metro turizmle gitmeye çalışıyoruz. Saat 8'e 5 var. 4 tane küçük çantamız var. Büyük bavulların yanında küçük sayılır bunlar. 26 Haziran'da aldığımız bilet var. Bisikletimizi zaten küçülttük. Şu kadarcık yani. Yani belimize kadar gelmiyor. Direksiyonumuzu çevirdik. Hazırladık. İyi niyetle ve umut ediyorum ki Edirne'ye gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz. Şimdi madem metrolarda, metrobüslerde bisikletin binme saatleri var veyahut da bisikleti şu kapıdan binebilirsiniz diyorsunuz. İstanbul'a gelecek olanlar, İstanbul'dan gidecek olanlar otobüs firmalarının şu saatlerde bisikletli kontenjanımız vardır. Ya İstanbul'dan çıkacak 10 tane bisikletli insan yok ki ya. Sen bunları taşıyamayacaksan İstanbul olma yani. Kaç tane bisikletli var şurada? 5 tane var mı? 10 tane var mı? Kaç tane firma var? Yani bin kelime etmiyorum sana. Sana bir kelime ediyorum ya. Yazık diyorum. Biz her zaman diyoruz. Yok Facebook kullanıyorsun, yok Instagram'ı kullanıyorsun, yok biz buraya gezmek diyoruz. Ya bir işe yarayın yani. Bir grupsanız eğer, bir camiaysanız bunun saatlerini, bisikletliler şu saatte otogara gidebilir. Her otobüste bir tane bisikletli binme hakkı vardır. Bu maddeleri, bu kanunları geçiremiyorsanız o sosyal medyayı kapatın. Yani yalvar yakar oluyorsun, sertleşiyorsun, yumuşuyorsun. Yani bu mudur yani? Hani biz buraya gittik, gezdik, Gran Fondo'ya katıldık, yarışlara katıldık. He, İstanbul'dan çıkamıyorsun. İstanbul'a gelemiyorsun. Sen ne işe yararsın? Ne işe yarıyorsun ki? Yani beğenme butonuna bile basmıyorsun. Eleştiri, yorum yazmıyorsun. Sonra diyorsun ki işte bizim dünya turcumuz Gürkan Genç. Sen hak etmiyorsun. Gürkan her yeriyle bir yerlerini yırtıyor. O kadar destek, o kadarcık iltifat görüyor. Ve sen İstanbul'da senin başına geldiği zaman diyorsun ki ben niye binemiyorum? Beni niye almıyorlar? İşte bagajlarım mı varmış falan filan. İşte bu bir sıkıntıyı istemiyorum. Ben sıkıntıyı yaşamak istemiyorum. Konuşmak da istemiyorum.
Sizden yardım diliyorum. Lütfen parmaklarınızı kullanın, yazılarınızı yazın, sesinizi duyurun. İstanbul otogarında bisikletlilerin belli bir saatleri, otobüs saatleri, gidişleri, rahatlamaları olması gerekiyor. Bisikletliler Meclisi sesleniyorum.
Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Çalıştığın binayı, masanı, telefonunu, kartvizitini. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen eğer, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak, o benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin, mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın, ucundan tutarak.
Evet, Batı Karadeniz turunda Akçakoca'da böyle bir sevinmiştik. Şimdi biz Edirne'ye gideceğiz ve turun başlangıcındayız. Yani sevinecek bir şey yok. Eğer İstanbul'dan Edirne'ye bisikletle varmış olsaydık biz sevinecektik. Ama biz İstanbul'dan Edirne'ye otobüsle gidiyoruz. Olsun, biz gene sevincimizi paylaşalım. Normalde bu Edirne İstanbul turunu konuşmalı yapmak istemiyorum. İstemiyorum inşallah. Ve Edirne'ye vardığımız zaman yine bir sıçrayacağız. Oradan sonra da Edirne'den İstanbul'a gelmek istiyoruz. Ve tabii tur bittiği zaman diyeceğiz ki biz turumuzu bitirdik ve sevinçliyiz.
Oley diyoruz. Oradan sonra da zaten biz şu an Arife günü, Kurban Bayramı'nın Arife günündeyiz. 8'i miydi? Dur bakalım. 8. 8 Temmuz 2022. Buradan 11-12 civarlarında Edirne otogarına varacağız. Oradan pedal basmaya başlayacağız. Bizi takip edin demiyoruz. İzleyin demiyoruz. Beğenin demiyoruz. Abone olun demiyoruz. Ne istiyoruz? Hiçbir şey istemiyoruz. Biz sadece yolumuza bakıyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz.